Arkadaşlar Arkadaşlar siz gerçekten hiç kanalıma abone olmuyorsunuz ve kanal e, videolarıma like atmıyorsunuz. Ya arkadaşlar like ve abone olun ya. O kadar emek veriyorum ya. Ya düşünün, ben bir futbola gidiyorum, bir okula gidiyorum, bir size bir ay okul bitti de yine de ders çalışıyorum. Sizinle size video atıyorum. Daha ne istiyorsunuz ya? Arkadaşlar ne olur abone ve like atın, beğenin videolarımı. Hadi ne olur arkadaşlar. Baksanıza yedi abonemiz var ya. Bir onlar yirmi olsun ya. Hadi arkadaşlar ya. Bir abone olun, bir beğenin. Tamam mı? Hadi bak, bir saat sonra bir bakacağım. yirmi abonemiz olsun. Hadi arkadaşlar.